İsmet'te editörlük eğitimi veriyorum. Burada katılımcılarımız genelde şunu soruyor bana. İşte hocam nasıl editör olurum, ne yapmam gerekiyor? Klasik yöntemlerin dışında e, söyleyeceğiniz bir şey var mı? Ben çünkü klasik yöntemleri zaten kendilerine söylüyorum. E, ve yaklaşık beş altı yıldır da yayıncılık sektöründe değilim. O yüzden güncel bilgi alırsam sevinirim.
Teşekkür ederim. Şimdi ilk soru kriter ne? Ya şimdi bizim çok farklı dizilerimiz var. Ee, Türk Edebiyatı'ndan bahsedeyim. Hani günümüz yerli edebiyattan. Şimdi yerli deyince başka bir şey anlaşılıyor, Türk deyince başka, Türkçe edebiyat. Hepsinin yeri var. Yani hepsi başka bir şey söylüyor ve geri geldiğinde her biri kullanılabilir bence bu şeylerin, e, tabirlerin. E, şöyle ki ya çok okudukça bir kere şunu görüyorsunuz. Yani ne yazıyorlar? Ne yazılıyor? E, ne tarzda kendini ifade eden yazarlar var. İster istemez üsluplar doğuyor. Yani üslup kümeleri doğuyor. Bunun içinde tamamen farklı olanlar var. Yani bütün o benzerliklerin dışında az çok kendine fark yaratanlar var. Şimdi bunu arıyoruz hepimiz. Ve açık yani tabii hepimiz yeni bir kara kitap da arıyoruz. İster istemez. Bu da hani çok e, he- heyecanla beklediğimiz bir şey. Ama ben bunun biraz zaman işi olduğunu düşünüyorum. Yani biz ne kadar çok yazara e, işte bugünün eğilimlerini temsil edecek şekilde yer verirsek, onların ileride bizim hiç bilmediğimiz bir tarzda, tahmin edemeyeceğimiz bir tarzda, bambaşka bir ilişki kurarak edebi söylemle bir kitap ortaya koyması, bir eser ortaya koyması ve bir külliyat oluşturması o kadar mümkün olur diye düşünüyorum. Ee, şimdi bir dediğim gibi o üslupların içinde mesela şuna bakıyoruz yani. Ya şunu hani ister istemez ayırıyorsunuz. Oradaki edebiyata bağlanma şekli ve bir önceki kitabına göre kendini getirebildiği nokta. Bundan sonra gidebileceği yer. Ya bunda tek kriter de yani hatta kriterlerin en önemlisi de ya ilk kitabı bin sattı, şimdiki de üç bin sattı değil yani. Çünkü bu öyle çizgisel bir şey de değil bu arada. Yani ama e, dediğim gibi şunu yapıyoruz. Yani mesela işte şu üslupta, şu coğrafyadan bahseden, oranın meseleleriyle kendini var etmiş yazarlar bir küme oluşturuyor. Birbirlerinden de etkileniyorlar bu arada. Hiçbir yazar da bağımsız değil yani. Birbirlerini okuyorlar. En çok da birbirlerini okuyorlar bence. Ee, ve ister istemez etkileniyorlar ya da üstüne çıkmaya çalışıyor. Yani daha iyisini yapmaya çalışıyor. E onun için de siz de diyorsunuz ki ya en iyi temsilcilerine yer vereceğim ama diğerlerini eleyeceğim. Yani o o kadar olgunlaşmamış diyorsunuz ya da olması gereken yerde değil. Ya da ya biz bu üslup bizim Auramızla örtüşmedi ve biz o yazarı öne çıkaramadık. Aslında daha çok hak ediyor dediğimiz oluyor yani bunlar. Yabancı edebiyatta da şöyle, ya orada da benim için çok net. Yani biz dediğim gibi e, raflar oluşturuyoruz. Klasik raflarımız var. Ama klasik deyince bizim özellikle güçlü olduğumuz e, klasik rafı modern klasikler. Ki modern deyince hep yirminci yüzyıl anlaşılıyor da Dostoyevski de moderndir yani. Onların böyle bir çizgi halinde on dokuzuncu yüzyıldan başlayan edebiyatın, hatta daha erkenden e, yirminci yüzyılı kapsamasını istiyoruz. Ona göre seçimler yapıyoruz. Mesela Perec bizdeydi, yani bir kısmı Georges Perec. Şimdi işte yaşam kullanma kılavuzunda o yüzden hani gerçekten çok zorlanarak, çok büyük çabalarla aldık yani mesela. Ama bunun yanında net bir karar olarak şunu da söyledik. Ya biz çağdaş e, dünya edebiyatını daha sıkı takip etmeliyiz, daha iyi takip etmeliyiz. Mesela şimdi çeviriler yeni bittiği için henüz yani piyasada böyle çok göremediniz ama önümüzdeki hafta umarım çıkacak olan mesela bu dizinin ilki olacağını düşündüğümüz bir kitap var. Çok da severek aldık yani.
Peki kaç binle çıkacak?
iki binle çıkacak.
Hı. Şunu söyleyebilir miyiz? Ben ana akımda da çalıştım. Butik bağımsız yayın evlerinde de çalıştım. Ana akımda hakikaten biraz daha özgürlüğümüz vardı. Ama butik yayın evinde çalıştığım zaman hep aynı kaygılar. Yani bunu satabilecek miyiz? Kaç basalım? Ee, yani hep bu kaygılarla yaşıyoruz. O yüzden bahsettiğiniz sanki biraz da ana akım tarzı gibi.
E tabii. Tabii ki öyle yani.
Yani bu, bu noktada şeyi sonra sormamız gerekmiyor mu?
Bu bir özgürlük veriyor yine.
Kitabı ilk dosyayı seçerken yani bu satar mı? Sorusunu sormak gerekmiyor mu? Etik değil mi sizce bu soru?
Ya tabii ki sormanız da gerekiyor ama şöyle, bazılarında neyi hedeflediğiniz önemli. Hani şunu tabii ki aşağı yukarı kafamızda şunu hedefliyoruz. Ya zarar etmeyelim. Hani satsın değil de zarar etmeyelim. Hani bin basıyorsak hani altı yüzünü satalım ki hani denk gelsin, yedi yüzünü satalım ki denk gelsin. Ee, diyoruz yani. Ama bazen bu olmayabiliyor. Yine de bunu göze alıyoruz demek ki.
Peki o zaman
Yani şiir kitaplarında çok oluyor mesela. <laughs>
son sorum, tekrardan özür dilerim. Ee, nasıl editör olurum?
Ya nasıl editör olunur? Bakın bu ilginç bir soru. Şundan, şimdi e, biz şunu yapmaya çalışıyoruz. E, işte üç buçuk senedir. E, ben çevirmenim, editörüm. Yani oradan yetiştim dediğim gibi. E, İstanbul Üniversitesi ile partner olduk biz.
Hmm.
Yani paydaş olduk. Onlar e, işte çeviri bilim bölümlerinin tamamıyla paydaşız. Hatta bugün iki editörümüz onlara çeviri atölyesi yapmaya gitti. Çünkü şöyle bir şey var. Üniversiteyle piyasa arasında neredeyse hiç bağ yok. Yani biz insan kaynağımızı hiç oradan aramıyoruz. Ee, hep çevirmenler mesela nereden çıkıyor? Ben de dahilim buna bu arada.
Ben arkeoloji okudum. Yabancı dil bildiğim için çevirmen oldum aslında. Ve biz böyle e, işte usta çırak da çok olamadık. Yani işte öyle bir ortam kalmamıştı pek. Ya tabii ki eskilerden çok faydalanmadım. Burada şimdi Şemsa Yeğen'i saymasam çok ayıp olur. Beni çevirmenliğe başlatan. İlknur Özdemir, <laughs> şimdi S I A'yı kurdu onlar iki ortayla beraber. İlknur Hanım'la çok itiştik ama çevirmenlik konusunda çok şey öğrendim tabii. Şimdi e, ama şöyle bir şey, yani bu kadar dil bilim bölümü var, bu kadar çeviri bilim bölümü var. Neden oradan çevirmen çıkmıyor? O kadar az ki. Bu çeviri odası dizisinde mesela biz tamamen hocalarla çalıştık. Yani onları çevirmen yaptık. Yani bir kısmı zaten çevirmişim, yaptık deyince biraz ayıp oldu. Öyle değil ama çevirileri onların yapmalarını istedik. Böylece bizim editoryal çalışmamızla bir yani okura sunulacak bir çeviri nasıl olmalı? O konuda beraber bir karara vardık. Yani bir inceleme kitabı nasıl olmalı mesela gibi. Şimdi bence sorun şu, editörlük de öyle oluyor. Editörlük de genellikle işte yabancı dil bilen birilerinin ya da işte Türkçe kitaplarda daha çok Türk Dili Edebiyatı mezunları e, geliyorlar. Diyorlar ki ben Türk Dili Edebiyatı okudum, editörlük yapmak istiyorum. Ya e, çok böyle deneyerek, deneme yanılmayla ve bilgi aktarımıyla oluyor. Ki biz şimdi İstanbul Üniversitesi'nden mesela stajyerler geliyor. Hemen hepsi şu an bize editör olarak çalışıyor dışarıdan. Ama bu neden iyi oldu? Yani iyi oluyor. Tabii bu arada onlarca insan çıkmıyor. Yanlış anlaşılmasın. Biz iki kişi kazandığımızda çok mutlu oluyoruz yani böyle bir şey. Şöyle oluyor. Şimdi onların teorik bir birikimleri var. Yani kulakları açık yani ona. Bende yok mesela o. Yoktu yani. Ben kendiliğimden daha sonra öğrendim. Hani çevirinin kararlarla yürüyen bir iş olduğunu, editörlüğün de aynı şekilde strateji geliştirmek, karar vermek, taktik geliştirmek, işte o edebiyat e, etosundan haberdar olmak anlamına geldiğini bilerek geliyorlar. Ama pratik olmazsa bu o düzeyde kalıyor. Yani şuna benziyor. Sanat tarihçisi olmuşlar diyelim ki ama her sanat tarihçisi iyi ressam olmaz. Şimdi iyi ressam olması için resim çizmesi gerekir. Ha, sanat tarihi bilgisi neye yarar? Nerede durduğunu bilmesine yarar. Çok da önemli bir bilgi o yani. Çok temel bir bilgi. E işte biz de teorik bilgisi ya da altyapısı olanları biz sanatçı yapmaya <laughs> çalışıyoruz yani. Hani hep beraber olmaya çalışıyoruz daha doğrusu. Ve bu sağlıklı bir yöntem. İki, şu var, yani e, pratik tarafına geleyim. Birincisi, şunu hiç unutmamak lazım. Editörlük de bir gücü elinde tutmak demek. Yani bunun çok bilincinde davranmak lazım. Yani karşınızdaki e, yazar da olsa, çevirmen de olsa sonuç olarak yayınevi onu basmaya karar verdiyse bir şey var. Yani bir sebeple basmaya karar vermiş. E, ve kendi egonuzun Öne çıkmaması için kendinizi eğitmeniz gerekiyor. Bazen de çok zor. Çünkü bazen hakikaten onu hak eden <laughs> metinler de olmuyor değil. Yani bazen çevirilerde falan çıkıyor karşımıza. Orada bunun insani bir iş olduğunu, insani ilişkilerle yürütüleceğini, karşılıklı alışverişin ve şeffaflığın çok önemli olduğunu hiç unutmamak gerekiyor. Ona rağmen çok sorun yaşıyoruz. Editörler tarafından değil de bazen işte bu eğitimin karşı tarafta da olması gerekiyor. Ee, dengeyi kurmaya çalışmak. İki, müzakereye çok açık olmak. Üç, yani edebiyatın kural kadar kuralsızlıkla inşa edildiğini bilmek. Yani editörün işi şu değil, o kelime illaki öyle yazılır değil. Eğer yazar şunu in, yani bilecek hassasiyette olmak. Yani o yazar o kelimeyi hep farklı yazmış, bir sebeple yazmış olabilir mi? Mesela bu açıklıkta olmak e, ve tabii işin içinde olmak yani. Yaparak öğreniliyor biraz da.
Teşekkür ederim.
Bizim